Herkes dönüp
Günaydın hanımefendiler, beyefendiler. Kuaförüm Sensin'e hoş geldiniz. Haftanın tam ortasındayız. Büyük finale çok yaklaşmış durumdayız. on bin lira nakit para ödülünün sahibi hangi takım olacak? Hepimiz çok merak ediyoruz. Bunu öğrenmeye çok az bir gün kaldı. Dediğimiz gibi haftanın tam ortasındayız. Dünün birincisi yine Ramazan ve Saadet olmuştu. Bakalım bugünün birincisi kim olacak? Hep beraber göreceğiz. Modellerimizi almaya başlayalım. O zaman ilk modelimiz Seda gelsin.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Hoş geldin Seda.
Hoş bulduk.
Bugün nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim Özge Hanım. Siz nasılsınız?
Dün prensestin, bugün yine prenses gibisin.
Teşekkür ederim. Siz de çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Seni neler bekliyor dersin acaba?
Bugün ne beklediğimi hiç bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Bakalım yine inşallah kuaförüm ve makyözümle anlaşacağımızı umuyorum.
Umarım, umarım anlaşacaksın ve güzel puanlar vereceksin diye ve mutlu olacaksın diye ümit ediyorum.
Umarım.
Göreceğiz hep beraber. Seni alalım takımının yanına.
Hoş geldin.
İkinci modelimiz Demet geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Şimdi evvela bir kere şunu anladık ki kırmızıyı seviyorsun.
Hiç sevmem.
Hiç mi sevmezsin?
Yok, bayılıyorum.
Çok seviyorsun belli, her şey kırmızı.
Çok seviyorum. Evet, çok severim.
Bu kıyafet nasıl, nedir bugün böyle gelmen? Çok yakışmış o ayrı.
Ya bu benim... Teşekkür ederim. Bu benim e, aslında yaz geldi, yaz sezonu açtığım anda e, tabii bunun değişik versiyonları var. Özellikle köy şalvarı olmasına e, dikkat ediyorum. İçinden ince lastik olur ya böyle.
Hı hı hı.
O lastiği görmem lazım. Modern şalvardan da hoşlanmıyorum. Yaz kıyafetlerim bunlar. Yazın kostümüm bu.
Böyle geziyorum diyorsun.
Aynen böyle geziyorum.
Rahat rahat etmeyi seviyorum.
Aynen böyle.
Peki çok yakışmış zaten, çok güzel. Harika harika. Bakalım hem beğeni hem e, adalet aynı anda olacak mı bugün?
İnşallah bakalım. Temennimiz o.
Göreceğiz.
Teşekkür ederim.
Lütfen seni de yerine alalım.
Kolay gelsin.
Üçüncü modelimiz Emine geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm.
Emine nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Ee, dün bayağı e, roman kızı oldun. Çok beğendin kendini.
Tabii. Tabii. Kesinlikle. Yani daha da çok oynamak <laughs> istedim de aslında.
Aa, sen iste yeter ki biz sana çalarız. Aa. Lütfen. Bugün de çalarız, hiç merak etme.
Yeni oynarım.
Buluruz bir formülü eğer beğenirsen tabii ki. Seni de alalım yerine lütfen. Son modelimiz Melek geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha da.
Melek, Dün, biraz öne alayım seni.
Efendim?
Nasılsın bugün?
Teşekkürler, iyiyim siz?
Dün cadı olmuştun.
Evet, dün cadı oldum. Bugün de melek olmayı planlıyorum. Bakalım olabilecek.
Dün melek olarak cadı oldun.
Evet, öyle oldu birazcık.
Memnun kalmıştın, bayağı bir hoşuna gitmişti.
Evet, bayağı memnun kaldım. Hatta öyle de gittim diyebilirim.
Makyaj.
Evet, öyle mi gittin? Ne dediler?
Evet, öyle gittim. Bayağı şaşırdılar. Annem önce suratıma kapıyı kapattı, sonra tekrar açmak zorunda kaldım.
Harika. Bakalım bugün sizi ne bekliyor. Göreceğiz birazdan. Senin de eşlik ettiğin takımın yanına doğru alalım hemen. Evet, yarışmamıza başlamadan önce bir küçük düellomuz vardı, hatırlatmak isteriz ki Pelin ve Can arasında yaşlandırma efekti makyajı yapılacaktı ve kendileri yedi dakika içinde biz bunu tamamlarız dediler. O yüzden şimdi yedi dakikalık bir düello başlayacak Can ve Pelin arasında. Bakalım nasıl olacak, az sonra göreceğiz. Evet, işleri gerçekten zor çünkü normalde biz hep güzelleştirmek üstüne kurulu bir düzenimiz var ama şimdi tam tersi yaşlandırma, ki güzel yaşlanabilirler hanımlar da ayrıca, ee, yaşlandırma efekti yapacaklar.
Evet.
Ee, yedi dakika içinde bunu tamamlamaları gerekiyor. Bakalım her zaman olduğu gibi bunun kararını vermek bana düşüyor. yedi dakikanın sonunda hangi yarışmacı daha güzel yaşlandırma efekti yaptı göreceğiz. O zaman yedi dakikalık süreniz başlasın.
Evet, tezahürat nerede?
Sesin kesildi, ne oldu?
Can, Can, Can,
Sen yapma tezahürat falan.
Can, o kadar makyajdan sonra bunu yapman lazım.
Pelin'cim bravo hayatım.
Yani.
Çok hızlı ve çok iyisin. Mükemmelsin.
Buraya bakmak yok Can.
Seda, sen yapabilir misin?
Yaşlanır mı? Basit bence.
Ben yapamam.
Mimik, mimik çalışacaksın o kadar.
O ne şimdi?
Hayır, yapmak zorundayım.
Yaşlanması gerekiyor, doğru.
Bir saniye ya, bir saniye.
Evet. İki dakikanız geride kaldı. Beş dakikanız var artık.
Can, model yaşlanmıyorsan güzelleşiyor gibi geldi bana.
<laughs> Ters yapıyor makyajı.
Ters mi yapıyor, ne yapıyor?
Can bence şov makyajı yapıyor şu anda.
Yaşlandırmayla alakası yok.
Yaşlandırma makyajında simetrinin bir önemi yoktur. Önemli olan duygulardır.
Aynen, bu sefer doğru söylüyor. <laughs> Simetri yok.
Yani e, sanatçılar, e, heykeltıraşlar yaptıkları sanatlarda illa yaşlandırma olması önemli ama içindeki sanat da önemli.
Kırışıklıkları göreceğiz mi?
Duygu hangi döneme ait olduğu, bu döneme hangi ait makyaj olduğunu tabii beni izleyen seyircilerim biliyor.
Bak yapamayacaksın, hemen şeye bağladı.
Son iki dakikanız. Geriye iki dakika kaldı. Evet, son otuz saniyeniz. Son beş saniyeniz. Dört, üç, iki, bir ve süreniz doldu.
Başardım, başardım, başardım,
Süreniz doldu. Evet.
Kömürlüğe girmiş galiba.
başardım.
Bakalım hangi yarışmacının modeli daha güzel oldu? Evet, teşekkür ederiz yarışmacılarımıza. Yarışmacılarımızı yerlerine alabiliriz. Biz değerlendirmemizi yapacağız şimdi. Modelleri de yanıma alayım hemen. Bakalım nasıl oldular?
Biraz daha yoğun olabilirdi ama onunkinden iyi.
Mükemmel olmuş. Ellerine sağlık.
Normalde on dokuz yaşındayım. Şu an kaç yaşında görünüyorum?
Tabii canım, bu yaşlandırma efekti yapılmaya çalışılmış bir makyaj oluyor kendisi. Ee, gerçekten Can'ın ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorum her şeyden önce. Ee, boğazındaki çizgiler nedir acaba? Onu merak ediyorum. Ee, korkunç bir makyaj olmuş Can. Ee, <laughs> daha kötüsünü nasıl yapılabilirdi gerçekten bilmiyorum. Ee, birazcık anlıyorum çünkü bu işten ve hani
Özür dilerim, pudra öksüreceğim.
haklısınız, haklısınız. Alnınızda da zaten duruyor şöyle şu şekilde pudralar. Ee, birazdan sizi temizlenmenizde yardımcı olacağız, hiç merak etmeyin. Ee, en azından bir çalışma var burada, çaba var. Ee, yine keskin çizgiler var. Onların dağılmasını tercih ederdim kendi adıma. Ee, daha gölgeli durmasını tercih ederdim. Ee, ikisi de mükemmel değil ama en azından Pelin seninki çok daha başarılı ve ben Pelin'in birinci olduğunu düşünüyorum bu düelloda.
Teşekkür ederim.
Peki, böyle bir mini düello yaşadık. Bakalım önümüzde daha ne düellolar olacak? Mutlaka olacaktır. Düello bitmiyor çünkü bizim yarışmamızda. Şimdilik bugünlük bu düellodan bu kadar. Az sonra beraberiz.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.